Allahu Teala'nın melekleri bir senelik bir şey veriyor. Ankara'ya diyelim ki yüz metreküp yağmur yağacak. Allah'ın meleğine liste veriliyor. Ankara'ya, Boztepe'ye yüz metreküp yağmur yağacak. Allah'ın namazını, orucunu, zekatını, hayrını, teheccüdünü gram bir ondan sonra burada bir e, Türközü, ondan sonra Mamak şehri var ise Allahu Teala o yüz metreküpü meleklerine emrediyor. Diyor ki bunu tek tek yağdırın. Yani yüz metreküp diyelim ki üç günde yavaş yavaş yağacak. Yavaş yavaş yağıyor. Ama bu Türközü Mamak e, diyelim ki örnek veriyorum. Allah'ına isyan eden, içki içen, zina yapan, ne bileyim ondan sonra uyuşturucu içen bir e, mahalle ise mahalle ise bir sefer Allah rahmetimi çektim diyor. O yüz metre suyu birden indirin diyor. Birden bir iniyor. Rahmet ne oluyor? Afet oluyor. Yerler çekiyor, arabalar sulu altında kalıyor, çatılar yıkılıyor. Değil mi? İnsanlar boğuluyor. Oluyor mu böyle şey? Olur.